Herkese merhaba arkadaşlar. Skibidi Toilet yeni bölümü gelmiş yetmiş bir. Sesi hafif kısıyorum. Sana en son mağaradaki o sahneyi gördük. Yani bu önceden olmuş. Yani bu hala oluyor. Dışarıdaki olayları görüyoruz ve aa aa kırılan televizyon arkadaşlar, teori videomda söyledim mi söylemediysem işte o kırılan televizyonu kim kırabilir diye düşünüyordum ben. Yani bilim adamı tuvalet oldu. G-Man zaten korkusundan yaklaşamıyor. Astro tuvalet de gitti. Meğer bu minnak şey kırmış ha. Of, bomba ya. Abi o kadar güçlü mü o? Eyvah. Tablet içinde tableti izliyor. Bu da mı tablet? Ne oluyor? Ha, savaş orada dönüyor. Zaten öldürecekler onu. Ve tabi upgraded, upgraded şeyler falan geliyor. Kameramanlar güçlü. Ama bu savaş helikopteri. Yani diğerlerinden farklı bu. Ve arkada bomba var, bir şey var. Evet. Kaktüs, çöl bir alandayız. Bu Amerika tuvalet bölümlerine mi yakın? Burada yine görüyoruz, bir şeyler oluyor. Tuvaletlerin base'i açılıyor. Bu ne? Dur. Bak neyse. Teori videosunu anında atacağım arkadaşlar. Ne oluyor la? O ne? G-Man! Adamın tipe bak. Bunların hepsi teori videosunda bakacağız. Öldük mü? Ölmedik. Oha, G-Man'e bile ölmüyoruz. Demek ki artık çok güçlüyüz ve... Bu ne? Abi bu da... Neyse anladınız siz. Şurada bir şey. Oha. Abi manyak bölüm bu. Göz hareketi falan yaptı. Galiba bunlar topuk yapıyor. Base'i aldılar ya. Öldük. Bu ne? Ben o... <gasps> Aa bu şey. Aa, Boss Astro Toilet. Gö Teori videosunda her şeye bakacağız arkadaşlar. Görüşürüz.